Didier Yves Drogba Tebily. Drogba on bir Mart bin dokuz yüz yetmiş sekizde Fildişi sahilinde dünyaya geldi. beş yaşındayken Fransa'da yaşayan dayısının yanına taşındı. Drogba'nın dayısı Michel Goba da eski bir futbolcuydu. Goba, Drogba'nın Fransa'ya gelmesi için ebeveynlerini ikna etmişti. Yeğeninin ortalama yaşam süresinin daha uzun olduğu, daha sağlıklı bir Avrupa ülkesinde yetişmesini istiyordu. Ama Goba'nın çabalarına rağmen Drogba ailesinden uzak olduğu için her gün ağlıyor ve Fildişi sahiline geri dönmek istiyordu. üç yıllık bir özlemden sonra evine dönen Drogba, burada otoparklara gidip arkadaşlarıyla futbol oynadığı mutlu bir hayata sahip oldu. Ama ülkedeki ekonomik kriz ailesini derinden etkiledi. İkisi de çalışmakta olan anne ve babası krizden dolayı işten çıkarılmışlardı. Bu yüzden oğullarını tekrar dayısının yanına yollamak zorunda kaldılar. on bir yaşında Fransa'ya dönen Drogba kısa bir süre içinde Tourcoing F C altyapısına yazıldı. Aklında sadece ülkesi ve ailesi vardı ama Drogba çoktan yaşamını etkileyecek o futbol kariyerine başlamıştı. on bir yaşında altyapıya başlayan Didier Drogba'nın yirmi bir yaşında profesyonel futbol kariyeri başladı. kırk yaşındaysa futbolu bıraktı. Bu süreçte altı yüz iki maça çıktı, iki yüz yetmiş beş gol attı. Fransa'da başlayan kariyeri İngiltere'de parladı. Chelsea ile dört kere lig şampiyonluğu yaşayarak kendini bir efsane olarak kulüp tarihine yazdırdı. iki bin on bir iki bin on iki sezonunda ise Bayern Münih karşısında oynadıkları ve kazandıkları Şampiyonlar Ligi finali ile dünyanın en başarılı futbolcularından biri olduğunu gösterdi. Galatasaray'la kazandığı iki bin on iki iki bin on üç sezonu şampiyonluğunu da unutmamak lazım. Kulüp başarılarıyla beraber Drogba birçok bireysel ödüle layık görüldü. iki bin altı ve iki bin dokuz yıllarında yılın Afrikalı oyuncusu ödülünü kazandı. sekiz kez Ballon d'Or sıralamasında yer almayı başardı. Drogba Afrika'yı ve fildişi sahilini belki de dünyada en iyi temsil eden figürlerden biri olarak futbolu bıraktı. Ama saha içi bütün başarılarına rağmen Didier Drogba'nın en büyük başarısı saha dışında gerçekleşti. Fildişi sahili iki binlerin başında gergin bir sürecin içerisindeydi. bin dokuz yüz doksanların sonunda ülkeye göç eden yabancı nüfus, ülkedeki etnik farklılıklar ve bölgeler arasında oluşmuş din ayrımı ülkeyi iç savaşa sürüklemişti. Ülke kuzey ve güney olmak üzere ikiye ayrılmıştı. Burkina Faso, Rusya ve Bulgaristan'dan destek alan isyancı güçler ülkenin kuzeyini kontrol ediyordu. Fransa, A B D, Birleşmiş Milletler ve Liberyalı paralı askerlerden destek alan Fildişi Sahili hükümeti ise ülkenin güneyini kontrol ediyordu. Ülkede yaşayan yabancıların seçme ve seçilme hakkıyla başlayan tartışmalar ülkeyi beş yıl boyunca etkileyecek bir iç savaşa sürüklemişti.
Ülkedeki sıkıntılara rağmen Fildişi Sahili Golden Generation, altın nesil olarak anılacak bir milli futbol takımına sahipti. Fildişi Sahili Kolo Toure, Yaya Toure, Emmanuel Eboué ve Didier Drogba başta olmak üzere bütün Afrika'nın konuştuğu çok canlı bir futbol takımına sahipti. sekiz Ekim iki bin beşte aynı anda yapılan iki Dünya Kupası eleme maçı vardı. Fildişi Sahili grup ikincisi olarak grup lideri Kamerun'un bir puan arkasındaydı. Kamerun eğer Mısır'la yaptığı maçta puan kaybeder ve Fildişi Sahili Sudan karşısındaki maçını kazanırsa tarihlerinde ilk defa Dünya Kupası'na katılma hakkına sahip olacaklardı. Fildişi Sahili Sudan karşısındaki maçı kolaylıkla kazanmıştı. Maçı bitiren düdüğün ardından bütün takım soyunma odalarına koşmuş, Kamerun-Mısır maçını radyodan dinlemeye başlamıştı. Maçın skoru bir birdi. Eğer böyle biterse Fildişi Sahili Dünya Kupası'na katılabilecekti. Maçın bitmesine saniyeler kala doksan artı dördüncü dakikada Kamerun bir penaltı kazandı. Fildişi Sahili soyunma odasına korkunç bir sessizlik çöktü. Kamerunlu sol bek Pierre Wom penaltıyı kullanmak için hazırlanıyordu. Maçın son saniyesi kullanılan penaltı sol köşeye doğru gitti ve direkte patladı. Dışarı çıkan topla maç sona erdi. Fildişi Sahili oyuncuları adeta kendilerinden geçti. Soyunma odasındaki kameralar sayesinde ülkelerindeki vatandaşlarla dans edip şarkı söylemeye başladılar. Ülke bir anlığına da olsa içinde bulundukları savaşı unutmuştu. Ülkesinin tamamının onları izlediğini fark eden Didier Drogba elindeki fırsatı değerlendirmeye karar verdi ve odadaki muhabirlerden birinden bir mikrofon istedi. Bütün takım Drogba ortada olmak üzere kol kola girdi ve Drogba konuşmasına başladı. Fildişi sahilinden bayanlar ve baylar, ülkenin kuzeyinden, güneyinden, merkezinden ve batısından herkes, bugün bütün Fildişi sahilliler olarak bir arada olup ortak bir amaç uğruna çalışabileceğimizi gösterdik. Kutlamaların bütün ülkeyi birleştireceğine söz vermiştik. Bugün dizlerimizin üstünde size yalvarıyoruz. Bu cümleyle beraber bütün takım aynı anda dizlerinin üstüne çöktü. Ardından üç kere affedin, affedin, affedin dediler. Drogba devam etti. Afrika'da bu kadar çok zenginliğe sahip bir ülke savaşmamalı. Lütfen silahlarınızı bırakın ve demokratik seçimler yapın. Her şey çok daha iyi olacak. Konuşmasının bitmesiyle bütün oyuncular ayağa kalktı ve hep beraber dans edip şarkı söylemeye başladılar. Bu konuşma aylarca Fildişi Sahili ve yabancı basın tarafından televizyonlarda gösterildi. Medyanın etkisiyle iç savaş gerçekten de hiç olmadığı kadar durgun bir hale gelmişti. iki bin altı iki bin yedi yılları arasında birlikteliğin ve barışın sembolü olan Drogba hem ülkesinin başbakanı hem de isyancı güçlerle görüştü. iki bin yedi yılında ise iç savaş tamamen sonlandı. Kutlamaların bir parçası olarak Fildişi Sahili ve Madagaskar arasında yapılacak bir maç, ülkenin güneyi yerine Yancılarla özdeştirilen kuzey tarafında oynandı. Futbol kariyeri bitmesine rağmen Didier Drogba hala inandığı amaçlar uğruna savaşmaya devam ediyor. Birleşmiş Milletler ve benzeri organizasyonlarda aktif rol almayı da bırakmadı. Daha beş yaşındayken Drogba sadece ailesi ve ülkesini düşünüyor, onlar için futbol oynuyordu. Şu an kırk üç yaşında Drogba hala yaptığı her şeyi ailesi ve ülkesi için yap. O gerçek bir efsane olmuş durumda. Galatasaray'ın eski yıldızı Drogba, Dünya Sağlık Örgütü elçisi oldu. Dünya Sağlık Örgütü'nden yapılan açıklamada Fildişi sahilinden Drogba, Dünya Sağlık Örgütü'nün fiziksel aktivitelerinin ve diğer sağlıklı yaşam tarzlarının yararları konusundaki rehberliğini teşvik etmesi için Dünya Sağlık Örgütü'nü destekleyecek ve özellikle gençler için sporun değerini vurgulayacaktır denildi. Açıklamada Drogba'nın sağlıklı yaşam tarzları, sıtmayla mücadele gibi çeşitli sağlık kampanyalarına katıldığı vurgulandı. iki bin on sekiz yılında yeşil sahalara veda eden kırk üç yaşındaki Drogba, iki bin altı ve iki bin dokuz yıllarında Afrika'da yılın futbolcusu seçilmişti. Drogba, iki bin on üç iki bin on dört yıllarında formasını giydiği Galatasaray'da elli üç maçta yirmi gol atmış ve Galatasaray'ın iki bin on üç yılında lig şampiyonu olması ve UEFA Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale çıkmasına katkı vermişti. Sizler de incelememizi istediğiniz konuları bizlere yorum kısmında belirtebilirsiniz.